Kilometre sorgulama işlemi var. Burada da yine bizde yazar. Kilometre orijinalliği garantisi vermiyoruz diye. Buna da normalde ne yapıyoruz? Elimizde bir cihaz var. Beyinden bağlanıp kilometresini oradan bakıyoruz. Muayene geçmişine bakıyoruz. Aracınız muayeneye girdiyse hangi tarihten kilometrede muayeneye girmiş onu çıkartıyoruz. Orada kilometrede bir farklılık varsa onu görebiliyoruz. Fakat demin söyledik ya, teknoloji hızla ilerliyor. Biz bu teknolojiyi takip etmek istiyoruz ya da takip etmeye çalışıyoruz dedik ya. İnanın dolandırıcılar da bu işin teknoloji kısmını takip ediyor. Onlar da ters taraftan. Onlar da negatif taraftan. Adam atıyorum bugün işte 3. sınıf bir dolandırıcılık yapıyorsa teknoloji takip ediyor, artık 2. sınıf dolandırıcı olmuş oluyor. Aracın kilometresini beyinden bile değiştiriyor. Bunu anlama şansın yok. Olmuyor. Dolayısıyla biz de kilometrede her ekspertizde olduğu gibi, bak buna her ekspertiz dahil ama bunu açık yüreklilikle söyleyen sayı belki çok azdır. Ben bir müşterim geldiği zaman sunum yaparken diyorum bu paketimiz varken kilometre böyle böyle var diyorum ama size bunun orijinalliğinin garantisini vermiyorum diye de söylüyorum. İster yaptır ister yaptırma. Yaptırdığım işlemi söylüyorum. Yaptığım işlemi ama garanti vermiyorum. Bunlar sana buradan yakalama şansınız var. Onu demek istiyorum. Artık o geri müşterinin tercihine kalmış. O yüzden de bunlara yine dikkat edelim. Kilometre orijinalliği garanti. Adam beyinden değiştiriyor. Dolayısıyla sen bunu yakalayamıyorsun hiçbir yerden. Gayet güzel. Salak dolandırıcıya denk gelirsin. Aptal dolandırıcıya denk gelirsin. Atıyorum araba muayeneye en son 2024'te 100 bin kilometrede girmiş. Adam kilometreyi düşürüyor, 90 bin yapıyor. Oğlum zaten ilk muayene kontrolünü yaptığında bu ortaya çıkmış oluyor. Anlatabildim mi? Demek istediğim bu işte. Biri salak dolandırıcı, biri kendini geliştiren dolandırıcı. Öyle düşünün. Kendini geliştiren dolandırıcı yaptığı zaman da biz burada sıkıntı yaşamış oluyoruz.